Bunların tasniflerini veya rengine göre, cinsine göre ve kullanıma göre tasnifini yaparsak olur. Ve bakın burada gördüğümüz gibi yine çini fırınlarında kullanmış olduğumuz o çini aletleri. Kasalar içerisinde yerleştirmiş olduğumuz seramik kaplar bu sene kazıda çıkan malzemeler olup birleşenler birleştirilmiştir. Bunlar depoya kaldırılarak önümüzdeki sene çıkan malzemelerde eksik parçalar çıkabilir ve o süreçte eksik kalan kısımlar yerleştirilerek kaplarımızı bütünleme imkanımız vardır. Sonuçlarında kapak resmi olabilir bu KST'de.
Evet.
Bence olur yani şaş beş. Üstüne gidesim geldi.
Şöyle çeksek problem olur mu?
Hocam. Videoyu çeksene ben çekeyim.
8 Temmuz 2021 itibariyle Hasankeyf'te biz kazı çalışmalarına başladık. Günümüze kadar kazımız devam ediyor. Bu bağlamda 5 adet açma üzerinde çalışmalar devam etti. Bu açmalar üzerinde özellikle Osmanlı son dönem itibariyle 25 civarında mezar mevcuttu. Öncelikli olarak bu mezarlar kaldırıldı. Kaldırıldıktan sonra yaklaşık 2 metre mevcut zeminden 2 metre aşağı inilerek Eyyubiler döneminde kullanmış olduğunu düşündüğümüz sarayın kuzey cephesi kısmen ortaya çıkarıldı. Ve bu bağlamda da kazılar neticesinde gerek mezar içlerinden gerek mezar dışlarından muhtelif dönemlere ait eserler gün yüzüne çıktı. 2021 yılı çalışmalar kapsamında bulmuş olduğumuz en eski eserimiz Demir Çağı dönemine tarihlendirebileceğimiz bir adet at figürünüdür. Adnan Menderes Üniversitesi Arkeoloji Bölümünden Murat Çekilmez hocamızla yaptığımız görüşme neticesinde, ki kendisi işin ehlidir, bulmuş olduğumuz at figürünü milattan önceki 6. yüzyıl öncesine tarihlendirilmektedir. Zira kalıpla üretim 6. yüzyıl itibariyle başlamıştır. Bu bağlamda bulmuş olduğumuz figürün milattan önce 1. bine yani Demir Çağı'na tarihlemek mümkündür. Bundan dolayı da Hasankeyf Kalesi için milattan önce 1. bine yani 3000 yıl öncesine kadar indiğimizi söylememiz mümkündür. Bu bulmuş olduğumuz figürün benzer örnekleri yine Kuzey Suriye'de geç Hitit dönemi ait yerlerde de karşımıza çıkması mümkündür. Artuklu dönemine tarihleyebileceğimiz Anadolu Selçuklu döneminde karşımıza çıkan haç formunda ve yarı haç formunda ve çokgen yıldız şeklinde firuze renkli patlıcan moru sırlı çinilerimiz ortaya çıkmıştır. Yine buna paralel olarak kullanım kaplarımız ortaya çıkmış. Yine ayrıca kalıplama tekniğinde kaplarımız ortaya çıkmıştır ki bu kaplardan bir tanesinin üzerinde çift başlı kartal motifinin olması oldukça ilginçtir. Zira başka yerlerde yapılan kazılarda kalıplama tekniğindeki örneklerde genel tek başlı kartal var iken Hasankeyf'te çift başlı kartal bulmamız bu yönden oldukça önemlidir.